Kalabalık içinden nefis kokun gelir. Seni gören yıldızlar anlar ışık nedir? Yüreğime güneş çarpar, günümü gülüşün sarar.
Vatandaş üç gün düşünüyor, alıyor, almıyor, nikah mı oluyor? Kadın almış on bin lirayı teyzesi cebine, çocuklar on bin lirayı almış, Çocuk günahtır yani.
İçimde çocuksu bir coşku kopar.
Oradan peynirini yiyecek, peyniri satacak da oradan da üç bin lirayla oyuncak, oyuncak okul çantası
Hem kalbe, ah hem de gözlere, ah dokunur aşkın, ip kopar sende.
Gerçekten üzücü. Üzüldüğüm için bunu söylüyorum. O yüzden diyorum doğru dürüst şeyler. Bu aile bir
Çok seveni gördüm ama çok sende çok başka.
isim bir şey değilse mesela hiçbir baba yok.
Yedi alem var sende, yok başka.
Gidiyor kadına Bütün evliliği çocuklar maruz kalıyor.
Çok güzeli gördüm ama yok sende, yok başka.
Sonuçta bir anlaşmak çocuklar bununla ilgili birliği, bununla ilgili bir beklenen orada söyleyeceğim.
Yedi harika var sende, yok başka. Çok
Böyle şeyler olmaz. Siz kendi aranızda ne yapıyorsanız yapın ama bu vatandaş, yani bu halk böyle vatandaşları artık bunlardan etkilenir. Ne oluyor sonuç itibariyle? Babasız çocuklar hiçbir hak elde edemiyor çocuklar.
Bana inan, bana inan, alevler söndü mü yakarım gönlümü senin için.
Resmi nikah kıymadıkça o çocuklar baba Yani buraya geliyor insanlar. Şimdi resmi nikah olsa kadına dönecek. Hani yirmi yılda aldığı ismiyle bir şey yok.
İste her an, hiç ardıma bakmadan harcarım ömrümü.
Böyle olmaz ki. Ve toplumun gözünün önünde saklamak ve buna e, örnek olmamak lazım.
Her şeye rağmen gelirim ise zaten.
Bu şekilde örnek teşkil etmemek lazım. İsimleri konulu bırakın.
Şu kalan aşkımla yenilmezsen bütün dünyada bir tek sen. Seni tek geçerim alemde, gönül hanemde ismin yazılı. Seni tek geçerim alemde, gönül hanemde resmin kazılı. Seni tek geçerim alemde, gönül hanemde ismin yazılı. Seni tek geçerim alemde, gönül hanemde resmin kazılı. Seni tek.
Efendim hoş geldiniz.
İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet. Hoş geldiniz. Vay be, otuz Aralık oldu değil mi? Sonra bir kalkacağız, bir sabah diyeceğiz ki yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Gelmiş iki bin on beş. Tadını çıkartın son iki günün. Ha? Oynayarak, gülerek veda edelim ki gülerek de karşılayalım. Hoş geldiniz Fox T V ekranlarına sevgili seyirciler. Nerede izliyorsanız bizi. Yeşim Akıncı, uzman psikologumuz bizimle beraber.
Merhabalar.
Sizinle e, gelecek misiniz bir Ocak'ta yayına?
Ee, tabii neden olmasın?
Hani yani hayır, akşam eğlencenin e, boyutu da önemli.
Evet tabii ki. Ee, biz ailece olacağız akşam.
Oh güzel.
Ee, en önemli şey zaten bu değil mi? İnsanın sevdikleriyle olması. Nerede ne zaman değil, her zaman gönüllerin bir olması çok önemli. Ama ben... <laughs>
Hem e, yılı bugün uğurlayacağız hem de yeni yılı beraber karşılayacağız.
Aynen öyle. Hep beraber olmak çok keyifli gerçekten. Geçen yıl beraberdik. Bu yılımız çok güzel geçti çok şükür.
Hamdolsun.
Ee, ben şöyle söylüyorum. Ee, izleyicilerimize ve adaylarımıza da başımıza gelen her olay aslında bizim için bir lütuf. Kötü olaylara bile aslında iyi olarak bakarsak ve onları değerlendirirsek ve garip gelecek ama şükredersek, e, o kadar önemli bir şey ki başımıza kötü bir olay geliyorsa daha büyüğünden korunmak için olduğunu düşünmemiz gerekiyor.
Aynen.
Eğer başımıza iyi bir olay geliyorsa bundan mutluluk, sevinç paylaşmamız gerekiyor. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu soğuk kış günlerinde insanın kalbine güneş çarpması. <laughs>
Çarptı mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, insanın sevdikleriyle olduktan sonra gerçekten sıcacık oluyor. Ve en önemlisi hayatta insanlara şunu söylemek istiyorum, sadece ve sadece hiçbir şeyiniz olmasa da kalbinizdeki sevgiyi koruyun. Çünkü o sevgi sizin insanlığınız için, merhametiniz için, hayatınız için en gerekli şey. Şu soğuk kış günlerinde bizi ısıtacak tek şey sevgi.
Ya böyle... Ben bu arada e, yeni mesajlar da alıyorum, değil mi?
Evet.
Evet, gerçekten insanın sevdikleriyle vakit geçirmesi e, en önemli. E, yani başımıza gelen her olayda şükretmenin en önemli sebebi de e, Allah sevdiklerinizi almıyorsa yanından ve hala yanınızdaysa, hala onlara dokunabiliyorsanız e, ve iletişim halindeyseniz hiçbir şeyin bir anlamı yok. Yani küslüğün de bir anlamı yok, kavganın da bir anlamı yok. Mühim olan birlik ve bütünlüğü sağlayabilmek sevgili seyirciler. Dün telefonda e, Umut'a değil mi bir soru sormuştu. Neydi hanımefendinin adı? Hani seni kalaylamıştı canlı yayında. Deniz. Deniz ne sormuştu sana?
Değişik bir soru sormuştu.
Evet.
Soru aklında mı?
Ee, şöyle bir soru sormuştu galiba. Üç şey dedi bana hani e, bir yere mi ıssız adamı dedi, bir şey dedi.
Hayır, bir çıkmazdasın dedi.
Ha.
Birinden yardım isteyeceksin.
Evet, ben de dedim ki hatta annemi desem babam kızacak, babamı desem annem kızacak.
Ee, anneni mi, babanı mı yoksa sevdiğin insanı mı seçersin?
Evet.
Böyle bir çıkmazdayken. Kimden yardım istersin? Bu sorunun cevabını alacağız. Peki siz onu nasıl sordunuz? Sizin önceliğiniz anne, eş ve çocuk. Ama çok alakasız dünküyle.
Çok.
Ha, dünkü soru değil mi bu? Ama dünkü soru bu değil ki. Ama dünkü soru bu değil. <laughs> Ay deliye bağlıyormuşum. Mikrofon alır mısın? Koskoca stüdyo şefi mikrofonsuz konuşuyor.
Evet. O dünkü soruydu, bu da bugünkü sorumuz.
Siz dünkü sorudan böyle bir soru mu çıkardınız?
Evet. Çok düşündük diye.
Hayattaki öncelik sıralamanız.
Evet.
Anne, eş ve çocuk.
Çocuk hangisi?
Bu sorunun cevabı kavga çıkartır.
Evet.
Çıkartır. Buyurun. Buyurun.
Şimdi benim çocuğum olduğu için ilk başta oğlumu seçerim, çocuğumu derim. Sonra annem, sonra eş derim. Peki şimdi hani çocuğu olmayanlar bu soruya nasıl cevap verecek Esra Hanım? Bir de onu merak ettim ben.
Çocuk yapıp öyle gelecekler. Ne yapayım yani? Değil mi yani? Çocuk yapmadan bu soruyu cevaplayamazsınız. Ama şöyle bir şey, bazı insanların e, illa çocuk doğurması gerekmiyor. O annelik içgüdüsü vardır.
Evet.
Hani kimi de doğurur ama o duyguyu hiçbir zaman hissedemez yani. Anne anne hissedemez. Söyle Umut.
Şimdi Esra Hanım, bu soru enteresan bir soru. Şöyle bir cevap vermek istiyorum. Şimdi e, anne bir defa bir tane annemiz olur hayatta.
Evet.
Ama çocuğumuz olabilir, eşimiz de olabilir. Ben anne diyorum.
Anne diyorsun.
Evet.
Vay. Çok,
Çok teşekkür ederim.
çok türbün hareketi oldu bu.
Esra Hanım ben katılmıyorum. Baba olmadığı için bilmiyor. O yüzden böyle konuşuyor. Bir baba olsa böyle konuşmaz kesinlikle.
Esra ablam, ben e, anneme anneme tabii sorarım.
Buyur.
Niye annem? Annem bize bir terbiye götür göstermiş. Hayatımıza e, hayatımıza buraya kadar getirmiş. Tabii ki ben anneme e, seçerim.
Annem baban da sağ salim hayattalar.
Evet.
Sen bir seçim yapıyorsun anneni.
Annem.
Şimdi bu cevabı böyle verdiğin için baban küser mi sana?
Yok, küsmez.
Küsmez.
Zaten, zaten biz, biz e, benim annem esas en çok bize e, bizi yetiştirdi. Babam zaten fazla evde değildi, işi üzere.
Çalışıyordu.
Çalışıyordu her zaman. İşte ondan e, annem.
Hoş geldin Adnan abi.
Hoş bulduk ablacığım.
Hayırdır bugün pideler mideler?
E bugün yılbaşına gireceğiz ya akşama. <laughs>
Ha ondan. Teşekkür ediyoruz.
E ben tabii annelerin yeri hiçbir zaman tartışılmaz.
Kesene bereket.
Ne eşle münakaşa edilir ne de evlatla. Benim öncelikle eşim gelir, çocuklarım, ondan sonra anne.
Önce
Ya öncelik zaten annelerindir.
Evet.
Annelerin yeri tartışılmaz. Ama ondan sonra eşim ve evlat, evlatlarım gelir.
Sonra çocuklarım.
Çünkü eşim olmazsa evlatlarım zaten olmaz.
Peki. Peki o bunun sıralamasını da yapın. Mustafa abi.
Benim anneme sorsanız öncelikle ben gelirim. Bana sorsanız öncelikle Mustafa da evladı der.
Annene sorsak önce Mustafa der, evladım der.
Bana sorsanız e, çocuklarım derim. E, eş diyemem çünkü burada eş arıyorum. Eşim olmadığı için en son eş kalıyor.
Peki önce çocuklarım mı demiştin? Atilla abi.
Esra Hanım benim e, küsecek kimsem olmadığı için onun rahatlığıyla çocuklarım diyorum.
Güzel. Öncelik çocuklarım hayatımda. Burak?
Şimdi Esra Hanım, benim hayatta en büyük vazgeçemeyeceğim tek servetim annem. Ondan sonra gelecek e, sıralamada eşim, en son çocuklarım.
Peki. Cevap kişiden. Ben Emrah'a sormak istiyorum ya bu sorunun cevabını. Ben de vermek istiyorum diyorsun.
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, çocuklar bize emanet, yani Allah'ın emaneti. Biz onları dünyaya getirerek büyük bir yükümlülüğe imza atmış oluyoruz. Yani yükümlülük, yükümlülüğümüz oluyor. Bunun gereği bence en çok dikkat etmemiz gereken şey, öncelik vermemiz gereken şey çocuklarımız. Yani annem de tabii bana öncelik verdi.
Ama eşin?
Yani eşimle birlikte çocuklarımız.
Hayır, tek cevap.
O zaman eşim.
Annen evde bu arada. <laughs>
Yani e, eşim tabii. Şimdi ço- ço- çocuğuma daha iyi bakacağı için eşim. Yani benden daha iyi bakabileceği için eşim. Ama yani şimdi burada ha, önem sıramızı söylüyorum. Yani daha doğrusu önem değil de ben bunu daha çok böyle sorumluluk, mesuliyet olarak algıladım. O, o, o şekilde ya.
Hayattaki e, sorum yani en senin için seçim yapacak olsan önce eşin.
Mes evet. Evet. Soru tam olarak neydi?
Soru diye bir şey yok ortada, anlamadık ama cevap.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Bir sıralama yapacak olsan hayatında.
Sıralama koy.
Neyin sıralaması? Mesela
Anne, evlat, eş.
ne boy sıralaması, yani ne sıralaması tam olarak? Ha, öncelik, tamam.
Allah!
Evet, öncelik olarak öyle yani.
Nasıl öyle derken?
Ee, çocuğum, çocuğumdan dolayı eşime ilk sıraya koyuyorum. Çocuğum, birlikte çocuğumuza bakacağız.
Annen sizde değil mi bu akşam?
Anne, annem, ben, ben de annem için öncelikli, öncelikliyimdir mutlaka, öyledir yani.
Esra abla, Ali abi mi, Ufak Özbir mi, anneniz mi?
Ha?
<laughs> Oo, çok güzel oldu.
Bir saniye. Ben moderatörüm arkadaş.
Ali abi saniye alabilir miyiz?
Benim hayatımdaki öncelik mi?
Evet. Ama gerçekten, gerçekten.
Esra Hanım bir şey sorabilir miyim? A
Ali abi mi, Ufak Özbir mi, anneniz mi?
Bence oğlunuz.
Hı? Evet sevgili seyirciler, programa kaldığımız yerden programa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya aslında bakmayın, bu soru öyle höt diye cevaplanacak bir soru değil.
Esra Hanım.
Şimdi ben de bir de şöyle bir nokta var. Ben soruyu cevapladığım zaman zaten sorunun son noktasını koyup olayı bitiriyorum. O yüzden ben en son cevaplama hakkımı kullanayım. E, günden güne değişiklik göstermiyor. Efendim Burak'cığım.
Esra Hanım, aynı soruyu Ali Bey'e sorsak ne der?
Ali Bey'e mi? Eş, eş, eş mi? Hayatta öyle demezdi.
Soralım, soralım, sor, sorma şansımız var mı?
Var.
Tamam, sorabilir miyiz? Ali abi rica etsem.
Yazılı getirebilir misiniz cevabı? Tamam, ondan da. Ama biz en son cevaplayacağız o zaman. İlk konu Sercan Bey geliyor alkışlarla. Tabii şimdi bu arada e, hani hayat arkadaşınızın sizin hayatınızdaki yeri ve rolü o kadar önemli ki. Hani ben Ali'ye sadece eşim olarak bakmıyorum. Yani e, dostum, arkadaşım, kardeşim, hani bazen her şeyin üzerine de çıkabiliyor onunla olan ilişkim. E, belli bir noktada eş olarak da görebiliyorsunuz. Bu eşle aslında paylaştığınız hayattaki rollerle de çok alakalı. Tabii.
Arkanızda güvendiğiniz bir adam.
Güvendiğim bir adamdan ziyade diyorum ki o kadar çok hani tanımlaması sıfatı var ki onun e, benim hayatımda.
Çok, evet.
Ben onu sadece e, eş olarak görmüyorum. Yani hani kocam olarak görmüyorum. Çok farklı rolleri var benim yaşamımda. O yüzden biz iyi didişiriz. İyi tabii gerçekten.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Hani insanın hayatında hiç utanmayacağı kim vardır?
Kavga eder misiniz Esra abla?
Sadece bu işte işte zaaflarından hareket ederken, çılgınlık yaparken, manyak manyak dans ederken yani. Manyak manyak. Bazı insan hani eşinin yanında, hayat arkadaşının yanında özellikle kendini böyle bir başka bir role sokar ki e, karşılıklı rollerini devam ettirirler. Ondan bahsediyorum.
Esra Hanım
Çocukluk arkadaşım gibi geliyor bana bazen.
bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ne kadar çok şanslı olduğunuzu biliyor musunuz?
Hamdolsun. Allah eksik etmesin.
O kadar çok şanslısınız.
Ne oldu şimdi? Konu nereden nereye döndü ya?
Şimdi ben...
Yıllardır görmediği eşiyle Esra Erol canlı yayında kavuşuyor sevgili seyirciler.
Şimdi şöyle bir şey var Esra Hanım.
Düşün, Ali kapıdan girip.
Şimdi şöyle konuyu bir açıklık getireyim ben.
Evet.
Ee, ben Ali Bey demeyeceğim, Ali abi demek istiyorum. Çok kısa bir sürede e, tanıdım. Ama Ali abi gibi gerçekten öz bir abim olmasını isterdim. Siz de bu konuda çok şanslısınız.
E olur canım, ne olacak? Teşekkür ediyorum, hamdolsun.
Rica ederim.
Sercan, ne haber?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz olayı değiştirdik. Esra